Merhabalar arkadaşlar. Bugün Yasin arkadaşımla birlikte son elini yerde çeken kaybeder oynayacağız. Baş, bir, iki, üç, başlasın. Ha. E, öbür elinde koy. Tamam, son elini yerden çeken.
Karanlık çıkıyorsunuz.
Son elini yerden.
Burada Havva Hanım.
Namita.
YouTube'a ekleyeceğim ha.
Abone olup beğenmeyi unutmayın.
YouTube'a ek.
Arkadaşlar bu çok zor. Şimdi duvara da çıkacağız bir bir.
Oha ha, nasıl çıkacağım?
Çıkacağız.
Çıkmak zorunda mıyız?
Evet.
Yere düşerse?
Abone olup beğenmeyi unutmayın. <laughs>
Ha.
Ben çıkmam bu arada.
Ama böyle gideceğiz nedir yani?
Ben zor yürüyorum böyle. Oğlum. Ben zor yürüyorum.
Böyle dik.
Bes nine.
Böyle dik.
Bese bese.
Neyse. Bitti.